Saat 07.59. Günlerden pazartesi. Kampımın 40. günündeyim. Mersin merkeze yakın bir yerde. Parkta kamp yapıyorum. Her yerden ses geliyor. Araba sesi ayrı, çim makinesinin sesi ayrı, İnsan sesi ayrı. Şehrin göbeğinde çadır kuruyorum yani. Sesi duyuyorsunuz. Kalkmazsam beni de biçecekler yani. Kalkayım da toparlanayım bir an önce. Hadi görüşürüz. Kuşlar çadırın üstüne etmişler. Ben kahvaltıyı yaptım. Kahvaltı yaptım, bitirdim. Çadırın etrafında dolaşan o çim biçme makinesi şimdi kahvaltımın etrafında dolaşmaya başladı. Ya bir rahat bırakmadı ya. Çadırın başından gitti, şimdi kahvaltı yaptığım yere geldi. Gürültü patırtı. Adam ağacın dibinde yatıyor. Çim biçme makinesi de yanından bir geçti. Bütün çimler adamın üstüne geldi. Adam şöyle bir kalktı. Şaşırdı, ne oluyor? Adana il sınırına geldim. Toz, toprak, kamyonlar. Gerçekten var ya, rezil bir trafik var. İşte gördüğünüz bu insanlık dramı. İnsanlar bu kamplarda kalıyorlar. Artık Suriyeli veya başka bir şey bilmiyorum. Ama çok kötü, çok zor şartlar altında burada yaşıyorlar. Doğru düzgün giysileri yok, eşyaları yok. Bitki örtüsündeki canlıları yakıyorsunuz. Günaha giriyorsunuz. Yapmayın etmeyin kardeşim ya. Bak burayı hep yakmışsınız. O kadar canlının günahına giriyorsunuz. Alın bir tane ot biçme makinesi, biçin yani. Nedir yani? Yakmak nedir ya? Hem tehlikeli hem de canlıları yakıyorsunuz.
İnsanların kafasına bir türlü girmiyor bunlar ya. Adana'da o kadar çok barınak var ki. Suriyeli mi kalıyor yoksa Adana halkından kalanlar mı var bilmiyorum. Ne amaçlı kalınıyor. Ama orada yaşıyorlar gördüğüm kadarıyla. Çamaşırlarını asmışlar. Sularını işte tankerler vasıtasıyla karşılıyorlar. Orada tanker var. Oradan ellerini yıkıyorlar. İşte su ihtiyaçlarını karşılıyorlar. Ama içerisinde bir eşyaları yok. Yaşanabilir durumda değil. Ben şimdi Karataş ilçesine doğru ilerliyorum Adana'nın. Biraz gezmek istiyorum, ne var ne yok. İyi veya kötü. Ondan sonra Yumurtalık var. Yumurtalıktan sonra da Osmaniye'ye doğru devam edeceğim. Yol üstünde işte görüp görebildiğimiz bir şey varsa onları kayda alacağım. Bayağı burada baraka var ya. Bir de şu tarafta var. Bir de bu tarafta baraka var. Bir sürü. İnsanlar demek ki burada yaşıyorlar yani. Merhaba.
Sen YouTube çekiyor musun?
Çekiyorum.
Kanalın ismi ne?
Şeyde motorun üstünde yazıyor. Oradan bakabilirsin.
Baktım içinde her şeyi görünce.
Hı hı, evet. Bakabilirsin oradan. Şu an Bebeli köyündeyim. Camiden su aldım. Elimi yüzümü yıkadım. Toz toprak içerisinde kaldım. O yüzden biraz serinlemem gerekiyordu. Üstümü başımı temizledim. Kamyonların tozundan var ya mahvoldum ya. Bir de abuk sabuk yollara giriyorum. Şimdi yola devam edeceğim tekrardan. Bu camiye daha önce tekrar gelmiştim gezim sırasında. Yine aynı yerlere denk gelmek gerçekten farklı bir duygu. Aynı bıraktığım gibi duruyor yani, hiçbir değişiklik yok. İnsanlar burada yaşam mücadelesi vermeye çalışıyorlar. Baktığın zaman zor bir durum yani. Ev yok, bark yok, hiçbir şey yok yani. Böyle bu çöplüğün içerisinde yaşamaya çalışıyorlar işte. Ben bugün biraz erken acıktım. Şu parmak köftelerden aldım. Onları yapıyorum. Rüzgar da bayağı güçlü. Şöyle bir bariyer kurdum buraya. Erken acıktım bugün.
Ben bugün Yumurtalık'taydım ya. Adana Yumurtalık. Acayip komik bir ismi var. Ben Yumurtalık'taydım. Neyse. Yumurtalık'ta oturdum. Biraz denize girdim. Yemek yedim. Biraz öyle kestirdim falan derken akşam oldu. Dedim en azından sularımı doldurayım. Akşam su lazım olur. Burada dedim kamp yaparım. Yoluma da yarın devam ederim. Sonra cami bulacağım diye gittim, gittim, gittim. Arada da benzinci gördüm. Benzin aldım. Benzinimi aldım. Yola devam ediyorum. 20 kilometre yol geldim. Cami de göremedim. 20 kilometre yol geldim. Dedim bari yola çıktım devam edeyim. Aslında sadece iş camiyi bulmak değildi yani maksat. Dedim en azından akşam üzeri biraz dedim yol alırım. Neyse. O zaten navigasyona da Botaş plajı diye yazdım ya. Dedim plaja kadar gelirim, orada kampımı yaparım. Biraz daha yol gitmiş olurum. Botaş plajına geldim. Burası özelmiş. Dışarıdan vatandaş almıyorlarmış. Ben buraya 2018'de de geldim. Hatırlamıyorum ama geldim. Yani bu yolu bilmiyorum. O zaman da gelmiştim. O zaman da aynı güvenliğin önüne çıktım. İki defadır aynı şey oluyor. Neyse, benim gibi birçok kişi de gelmiştir muhakkak. Neyse dedim abi ben o zaman plaja gideceğim. Nereye gideceğim? Hani plajı bana söyleyin de plaja gideyim falan filan. Dedi burada plaja gideceğin hiçbir yol yok. Nereye gideceksin sen? Ben dedim Osmaniye'ye doğru devam edeceğim. O zaman dedi şöyle şuradan çıkacaksın böyle devam edecek. Dedim abi ben akşam akşam nasıl gideceğim şimdi? Plaj, burada plaj var diye geldim. Şimdi dedim 46 kilometre gösteriyor Osmaniye'ye. Belki daha da fazla. Hatta şu anda tam emin değilim. Neyse yola çıktım. Osmaniye'ye doğru gözümü kararttım. Devam ediyorum. Zaten o Botaş plajından birkaç kilometre ileride arsanın arkasında bir yer gördüm. Böyle incir altı. Müsait, hani kalınabilecek bir yerde. Tam çadırı kuracağım, hayda abi baktım sular almayı unuttum. Camiden su alacaktım ya. Suyu almak için dedim yerleşim yerine yakınım. Dedim illaki cami vardır. Oradan dedim suyumu alırım. Navigasyona bakıyorum 45 kilometre gösteriyor cami. Dedim şurada bir yerleşim yeri olacaktı. Botaş plajına gittiğim yerde. Orada dedim biz sağdan giden bir yol var. Ben oradan gideyim. İllaki bir cami vardır. Yoksa da evin birisinden dedim şey isterim. Su isterim.
Gittim neyse ileride camiyi gördüm. Camiyi bir de gördüm, öyle seviniyorum ki camiyi görünce. Gittim suyu aldım. Üstümü başımı falan da yıkadım. Onları da hallettim. Dedim bakkaldan da bir su alayım ufak. Soğuk suyum yoktu. Aldım çıktım. Ondan sonra dayı kapıda oturuyordu. Bakkalın kapısında. Yeğenim gel dedi, bir konuşalım biz seninle. Ne yapıyorsun, ne ediyorsun, nereden geliyorsun? Ondan sonra yanına gittim. Biraz onunla muhabbet ettik. Sağ olsun, Allah razı olsun. Bayağı ilgilendi. Dedi ki plaja gideceksen plajda da pek sağlam ayakkabı insanlar gelmiyor oraya. Yani oraya pek gitmeni tavsiye etmem. Ama orada dedi bir restoran var tanıdığım. Ona ben buradan şimdi bir telefon açacağım. Haber vereceğim. Seninle ilgilensin dedi. Dedim sağ ol, teşekkür ederim. O da olmadı dedi. Gel benim burada arkada yer var dedi. Orada kalırsın. Olmadı caminin orada kalırsın. İmam falan hiç kimse yok dedi. Yani görev yapan şu anda kimse yok orada. İstersen açayım dedi cami, açalım caminin içinde kal. Yani her türlü imkanı seferber ettiler sağ olsun. Dedim o zaman ben bir plaja ineyim bakayım. Hem vakit geçmiş olur. Kalamazsam da gelirim burada bir yerde kalırım. Tamam dedi, çıktım geldim buraya kadar. Şimdi burada da bilmiyorum, kalınabilir yani. Kalınmaz diye bir şey yok. Şöyle göstereyim. Karanlık pek görünmeyebilir de. Burada kalmayı planlıyorum. Yani camide kalmaktansa burada kalmak bence daha iyi. Bana uyar yani burası. Restoranda da bir arkadaş var. Genç bir arkadaş. Abi yardımcı olayım dedi sana. Ondan sonra bir çay ikram etti sağ olsun. Biraz muhabbet ettik. O kalktı, onun işi vardı biraz. Müşteriye bakıyor. Ben de dedim o arada dolaşayım bakayım ne var ne yok. Sana dedi yer ayarlarız ya, sıkıntı değil dedi yani. İstediğin yer olsun. Şimdi burada bir yerde kalacağım bakalım. Öyle. Şu anlık durumlar böyle. Motosikletimi şuraya çektim. Burada böyle balık restoranları falan var. Mekan böyle.
Çekim mi yapıyorsun?
Aynen. Mekanı çekiyorum ya.
He abi, uzun yoldan geldim. Duşmuş alacaksan duş yerimiz var ha.
Ya sağ ol, Allah razı olsun ya.
Hiç sıkıntı değil yani abi.
Düşünmen yeterli. Sağ ol, teşekkür ederim.
Hava sıcak çünkü ben burada 3 defa duş alıyorum günde.
He, he, eyvallah.
Çantan da var burada.
Hepsi var ya.
Bir de kafana öyle takıl abi.
Sıkıntı yok. Ben nerede kalabilirim? Şu çadır şuraları falan mı kursam?
Abi sen nerede kaldın?
Vallahi bir şey diyeyim mi? Allah rızası için neden de okunuyor yani. Bizim eleman var. O bugün gelmedi. Onun odasına da kalabilir.
Ya yok.
Hiç çadırla madırla uğraşmayın istesen yani.
Şimdi ben çadırda kalmak istiyorum da.
Abi o zaman
Düşünmen yeterli. Hani şuralarda falan bir yerde olabilir ya.
ya sana göre abi nerede kurarsan, nereye uygunsa.
Ha,
Biraz o zaman denize yakın kur ki ne serin olsun. Hava bazen birkaç gündür basık hava bu yangınlardan dolayı.
olur. Hı. Buralarda var mı yangın? Hiç. Şu anlık yok değil mi? Ben göremedim yollarda falan.
Şu an çok yakın bölgelerde yok ama biraz 50-100 kilometre ileride bu bizim Adana'nın Karahisar'ı var.
Çok şükür.
Karakaş var. Oralara büyük yangınlar başladı. Yani buraya 1-1,5 saatlik yol.
7 bölgede yangın gösteriyor Adana'da. Ben şu ana kadar çok şükür görmedim ama yol üzerinde.
Yol üstünde yok abi.
Ben Mersin tarafından geliyorum. Şimdi Mersin'de de çok yangın var. Her sağlı sollu her tarafı yakmışlar. Sahil komple yanmış.
Yani bu normal bir yan şey değil abi ha, bu yani yangın falan değil bu. Hani bilinçli bir şey.
Ya zaten onu geçtik. Tabii ki bilinçli yani. Normal yanması imkansız zaten onun yani. Abi mangal ateşiyle yanacak Türkiye yanıyor ya.
Bir tek olsa Akdeniz komple yanıyor.
Yani sen bu Türkiye'nin kaç tane ilinde şu an yangın var? Hı?
112 yerinde.